İbadetleri yaparken taabbudilikten bahsettik. Burada çok fazla yeni şeyler söylemeye gerek yoktur. Çünkü sevabı da günahı da belirleme yetkisi Allah ve Resulüne aittir. Bizim şu yapılırsa daha fazla ibadet olur, sevap olur gibi ifadelerle yeni yeni ibadetler ihdas etmemize de gerek yoktur. Bu hem namazla ilgili, hem zekatla, hem hacla, hem de oruçla ilgili. Bu halis ibadet diyoruz. Bu halis ibadetlerde özellikle çok dikkat etmeliyiz. Bunun en önemli sebebi şudur. Eğer siz yeni bir şey ihdas ederseniz Allah'ın ve Resulullah'ın getirmediği ya da sevap olduğu buyurulmuş ama bizim ecdadımız tarafından tahammüle sokulmayan bir şeyi yeniden tahammüle, yeniden bunu ihdas etmeye kalkarsanız bu bir bid'at olur. Çünkü İmam-ı Nevevi'nin El-Ezkar diye bir kitabı var. O kadar orada faziletli konular zikredilmiş ki her gelen dinde yeni bir şeyi ihdas etmeye çalışırsa bu bir bid'at olur ve dinin taabbudiliği, yani Allah'ın emrettiği şekilde yapılmasında efendim bozulmalara, ilavelere ya da noksanlıklara götürmüş oluruz ki Allah korusun bu çok sakıncalı bir durumdur. İşte ibadetlerin mahiyetini, yani taabbudilik vasfını anlamadığı zaman bazen çok gereksiz sorular da sorulur. Mesela işte Subhaneke'de, cenazede ve Celle Sanake niye okunuyor? Peygamber Efendimiz'den gelen tavsiye binaen okuyoruz. Ya da hutbede iki hutbe arasında Resulullah niçin oturdu? Bunlar Resulullah sallu kema ra'eytumuni usalli. Bana bakın, namazınızı benim kıldığım gibi kılın. Ya da hacla ilgili huzu anni menasikekum. Haccın ritüellerini, yapıp etmelerini, bütün şekillerini bana bakarak benim yaptığım gibi yapın buyurarak orada ibadet olması için onun tıpatıp taklit edilmesi gerektiğini anlıyoruz. Yoksa şu niye böyle yapılıyor, şu neden böyle yapılıyor? İbadetler illet aranmaz, li hikmetin yapılır. Ama diğer hukuki konularda, alım satımla ilgili olsun, diğer konular olsun, yani muamelat konularında, efendim işle ilgili konularda tabii ki konunun bütün yönleriyle illeti araştırılacaktır. Ama ibadetler konusunda eğer biraz ibadet kavramının mahiyetine kişi vakıf olursa, yani bir oruç, efendim savum kelimesinin mahiyetini Kur'an-ı Kerim'de ve Resulullah'ın sünnetinde ifade edildiği şekilde kişi kavrarsa, zekat kelimesinin mesela Kur'an-ı Kerim'de sadaka kavramı Kur'an-ı Kerim'de 29 yerde olacak Namazla zekat birlikte kullanılır. Ama bizim zekat vermemizi ifade eden ayette innema sadakatu lil fukara devam ediyor ayet-i kerimede. Sebebi şu, oradaki sadaka ifadesinin buyurulmasının mantığı, zekat vermek çok kolay bir işlem değildir. Zekat veren kişi dinde sadakatini ortaya koyduğundan dolayı sadaka ismiyle de kullanılmıştır. Ama biz daha ziyade fıkhi ıstılahta zekatı farz olanlar için, sadakayı farz olmayan nafile efendim tasaddukumuz için kullanıyoruz. Sadakada bu anlamda mevcut. Farziyet anlamı da bu okumuş olduğum Tevbe suresindeki ayet-i kerimede de mevcuttur. Onun için özetle şuna vurgu yapabiliriz. Dini görev yapan arkadaşlarımızın asgari bir düzeyde Arapça bilmesi gerekir. Hatta büyük zatlardan birisinin şöyle bir sözü var. Bununla bitirmiş olalım. O şöyle diyor. O tabi din görevlisi için bunu söylemiyor. Bir Müslümanın sırf namazın hatırı için Arapça bilmesi gerekir diye bir ifade kullanıyor. Bu Arapça, Arap dilinin üstünlüğü vesairesini tartışmak anlamında değil. Kur'an'ın dili olması, ibadet dili olması itibariyle. Yoksa bütün dilleri halk eden Allah'tır. Türkçemiz de son derece güzel bir dildir. Ama ibadet dili olduğu için doğru anlamamız, doğru anlatmamız ve doğru yönlendirmemiz için hepimize gereklidir diyor. Teşekkürlerimi arz ediyorum.